Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alpha Power Süper Final kart açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde aynı anda şu açtıklarım sizden önce açtım bu kadar. Neymar falan çıktı. Güzel çıktı yani. Ee, böyle bu kadar. Bayağı aldım. Arkadaşlar çok fazla ya ilk seferde bu kadar fazla almamın sebebi bu seriyi Asya kıtasında aradım aradım bulamadım. Çünkü eski bir seri yani. Eski derken iki üç ayın öncesinin serisi. Onun için biraz zor bulunuyor. Ümraniye'de falan buluyordum. Ama bizim evde Ümraniye biraz uzak olduğu için hani zor oluyordu. Ama arkadaşlar Avrupa'da hemen dibimdeki bakkalda tatile gelmiştim mesela yurtta. Gördüğünüz gibi hayvan gibi buldum. Onun için aldım. Şimdi açıyoruz. Evet, Makalele. Makalele ve Cengiz Ünder. Şöyle göstereyim. Makalele. Cengiz Ünder. Şöyle şuraya koyalım. Sonraki kartımız Arda Güler ve Semih Kılıçsoy. Güzel çıktı arkadaşlar bayağı. Şu an iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz hem de. Çok güzel kartlar çıktı. Evet. Açtık. Ronaldinho doksan dokuz yetenek. Yanında da Demba Ba. Beşiktaşlılar bir like atsın arkadaşlar. Şimdi. Evet, sonraki kartımız Daniel Malen ve Trossard. Trossard direkt. Ne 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 bu adam bilmiyorum. Trossard'ı biliyoruz ama. Trossard direkten. Yoksa bilmezdim. Ya bilerdim de. Bilirdim de bilerdim de anasını satayım. Evet, bunu açıyoruz. Zamorano ve B. Johnson. Şöyle gösterelim. Ve bundan Van Basten ve Lautaro Martinez arkadaşlar. Arkadaşlar şu ana kadar hiç aynı çıkmadı. Yani şu an çok mutlu oldum. Evet. Nazar değdirdik direkt. Trossard ve Daniel Malen. Lan bu kadar hızlı nazar değeceğini bilmiyordum ya. Çok hızlı nazar değdim. Daha değdirmeyeceğim. Çok kötü çıktı ya. Keşke iyi çıksa artık. Yok, iyi çıkmasın, kötü çıksın hep. Uy! Icardi. Ee, yanına da Jared Bowen. Evet. Şu tipine R Q çektiğimin adamı nasıl Icardi'den daha yetenekli oluyor? Ben onu anlamadım. Bu doksan üç, bu seksen dokuz arkadaşlar. Anlaşılmıyor yani arkadaşlar. Yani böyle bazen garip şeyler olabiliyor.
Ve evet, yine nazar değdirdik. Van Basten, Lautaro Martinez. Hadi arkadaşlar artık güzel çıksın ya. Tam sevindim. Hemen hayallerim suya düştü. Oy! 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 Lionel Messi! Lionel Messi! Yanında da Cole Palmer. Arkadaşlar. Aynı ben. Benziyoruz ama. <laughs> Mükemmel. Ve sonraki açtığımız karttan Osimhen ve Bellingham. Belligol, Belligol, Tipos. Şimdi evet arkadaşlar, sonraki açacağımızdan da ne çıkacak çok merak içindeyim. Ve Thomas Müller ve Gonçalo Ramos. Gö- göstereyim şöyle size. Şimdi şuradayız. Hadi bakalım. Bunu da açtık ve Dinozof ve Camavinga. Eoy, Camavinga. Dinozof. Bu adam kim lan böyle? doksan altı yeteneği var ama iyi biri. Göstereyim arkadaşlar. Bir Lionel Messi'den. Sınıfta bu Lionel Messi'yi beş liraya satacağım ya da takas edeceğim. Sonuçta bir tane daha Messi'm olacak. Güzel arkadaşlar. Bu konuda yani hoşuma gitti bu. Güzel yani. Messi'den bir tane daha çıkması güzel. Sorun değil. Dediğim gibi satarım çünkü. Evet. Ya da takasta kullanırım. Odegaard ve Neymar. Şu babaları bir yan yana koyalım şey sonunda. Ve son kartımız arkadaşlar, daha yok. Son kartımızdan bakalım. Arkadaşlar şimdi kapaktakilere bakalım. Emiliano Martinez yok. Musiala yok. Ee, önemli bir işim var arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, işim bitti. Şimdi son kartımızdayız. En son nerede çıkarttığımıza bakıyorduk. Emiliano Martinez'i çıkartamadık. Musiala, Haaland, Mbappe, Bellingham hiçbirini çıkartamadık. Ronaldo'yu da çıkartamadık. Ama Goat olan Messi'yi çıkardık. Gerçek Goat'ı çıkardık. Messi'ciler e, like atmayı unutmasın arkadaşlar. Ronaldo'cular da like atsın. Evet. Dualarınızı bekliyorum.
Aranızdan biri dua etti şu anda ve açıyorum. He. Uy, Ernest Muçi. Van Basten ve Ernest Muçi. Arkadaşlar bu kartın sevdiğim bir özelliğini size göstereyim hemen. Bu özelliğini gerçekten çok seviyorum bakın. <coughs> Bu nerede? Heh. Arkadaşlar tüm kartlar aynı değil bak. İkisinden de Van Basten çıkıyor. Ama üstte çıkan oyuncular farklı. Lautaro Martinez ve Ernest Muçi. Bu özelliği seviyorum. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.